Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Güzel bir modelle geldik. Tasarım olacak arkadaşlar. Kesme boncuklardan, şerit boncuklardan e, model isteyen birçok arkadaşımız var. Şu kırmızı yazmayı en az beş yıldır model anlatımda kullanıyorum. Kalitesiz bir yazmaydı. Böyle dipleri de e, tığ battısı yapınca akan bir yazmaydı arkadaşlar. Çok uygun fiyata aldığım bir yazma. Bu yazmamla geldim. Kırmızı renk ip kullanacağım yazmamın tonunda. Bir de dediğim gibi şerit kesme boncuklar diyoruz ya arkadaşlar. Bunların her tonu var. Ee, tuhafiyelerde satılıyor. Metre hesabı bir metre alabilirsiniz. Yarım metre alabilirsiniz. O kadar çok bereketli olur ki, artırımlı olur ki bu modelde. Ee, mesela şöyle bir karışı bile işinizi görebilir fazlasıyla. Çünkü şöyle üç üçlü üçlü keseceğiz. Yani şu şekilde keseceğiz. Modelimi de göstereceğim tabii ki şimdi. Bunlar ben zamanında kasnak işi yapmıştım. Bu boncuklardan model isteyen arkadaşlar var. Bakın şimdi bunu şu şekilde kullanacağız sayısını. bir, iki, üç boncuk. Gördüğünüz gibi iki tane de böyle şu şekilde keseceğiz. Boydan üç, enden iki boncuk olacak şekilde modelimizi yapacağız. Bunları bu şekilde kesip hazırlayacağız. Şöyle yine göstereyim. Şimdi buradaki bu kenar şöyle bir ufak ipler var, görüyorsunuz ki eğer bunlar sizi rahatsız ederse, aslında örünce hiç gözükmüyor bunlar. Şu aradaki iplere değdirmeden yakabilirsiniz. Çünkü aralara da işimizi yaparak gideceğiz. Yani şöyle tutup, ama dediğim gibi çok rahatsız edici bir görüntü değil. Gördüğünüz gibi bakın. Şöyle hafif değdirip çekebilirsiniz. Ama şu aradaki iplere, iki boncuk arasındaki şu kutucuk gibi gözüken aradaki iplere değdirmeden yapın arkadaşlar. Modelimizi görelim. Gerçekten güzel bir model oldu. Bakın. O kadar kolay ki bir günde bir yazmayı yapabilirsiniz. Abartısız söylüyorum. Ben model amaçlı anlatım yapıyorum. Arası biraz yakın olmuş olabilir. Sizler biraz daha arasını geniş tutabilirsiniz. Dediğim gibi bu boncukların her rengi var. Bunlar asla kopmaz. Renk de atmıyor arkadaşlar. Kasnak işinde kullandığım boncukları ben yıkayarak kullanmıştım. Hiç renk de atmamıştı. Bakın.
Diyorum bir günde yapın. Şahane bir görsellik çıkıyor ortaya. Şimdi ben iki tane motifin arasını kaç yapmışım? Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane yapıp dönmüşüm. Yani bir, iki, üç olmuş. Ben dört zincirli yaptım bu aradaki geçişi, verdiğim arayı. Yani dört zincir çekip kapatıyorum. Bakın üç tane olmuş. on üç tane olana kadar bu işlemi yapıyorum. dört zincir çekip yandaki tığ battı da kapattım. dört adet zincir çekip yandakinde kapattım. dört adet zincir çekip yandakinde kapattım. dört adet zincir çekip yandakinde kapattım. on üç tane olana kadar yapıyorum. Benim verdiğim ara bu. Dediğim gibi ben biraz daha yakın olmuş arası. Model amaçlı bir anlatım yapıyorum. Sizler arasını biraz daha uzak tutabilirsiniz. dört adet zincir çekip yanda kapatıyorum. dört zincir yanda kapatıyorum. Tek sırada yap. Görselliği hiç tek sıra gibi değil. Gerçekten de çok güzel bir görselliği oluştu modelin. Bakın. E, saymayı bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tam da on üç tane olmuş arkadaşlar. <clears throat> Burada on zincir çekiyorum. dokuz ve on. Çeviriyorum tersine. bir, on zincir çekip tersine döndürdüm. bir, iki, üçüncü yuvaya girip kapattım. Bir zincir çekip dönüş yaptım. Yuva içerisine bir, iki, üç adet sık iğnesi yapıyorum. üç zincir çekiyorum. üç adet sık iğnesi, üç zincir. Şimdi o yapmış olduğumuz parçaları alıyoruz arkadaşlar. Şöyle tam şuradan giriyorum. üç adet zincirimin üzerine sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bakın şu şekildeyiz. altı zincir çektim. Hemen şu araya giriyorum. Bu kenara altı zincir ideal geliyor. Şimdi buraya beş zincir çekip kapatıyorum. üç, dört, beş. Girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çekip bir üst sıra yuvaya girdim, kapattım. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir girip kapattım aynı noktaya.
Şimdi beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, pardon altı çekiyoruz bu köşeyi. altı zincir çekip şu orta yuvaya, uç kısmının ortasına girdim arkadaşlar, bakın. Şimdi burada bir, iki, üç zincir. Bu birinci trabzan. Başına bir alıyorum, yine giriyorum. Önce bir, sonra iki aldım. iki ilmeğimi tutuyorum. Başına bir alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra iki aldım. üç ilmeğim, üç trabzanım var. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki aldım. dört trabzan, dört ilmek. Hepsini birden çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip şöyle tepesine bakın buradan girip kapattım. bir, iki, üç zincir çekip yuva içerisine girip sabitledim. Böyle bir uç kısmı yaptık ortaya. beş zincir. Bakın buraya geldim. Girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Girdim, kapattım. E, elinizin ayarına göre ayarlayabilirsiniz bu zincir sayılarını arkadaşlar. Arada üç zincir çekip bir alt sıraya geldim, kapattım. beş zincir çekip kapattım. Bu köşelerde beş veya altı ile ideal oluyor. iki, üç, dört, beş, altı zincir. Girdim, başladığım noktaya kapattım. Bakın buraya gelmiş oldum. Şimdi buradaki üç zincirli çubuğumuz vardı ya, buraya giriyorum. bir, iki, üç tane sık iğnesi yaptım. Ve buradaki ana yuvama giriyorum. Bu boncuklar başka bir modelden kaldı arkadaşlar. Buradaki modelle ilgisi yok. İpin üzerinde kaldı. Bakın bu şekildeyiz şu an. Şimdi ne yapıyorum? Tekrar bir, iki, üç zincir çekip bir diğer hazırladığım boncuğumu alıyorum. Şöyle bu üç zinciri bakın buradan girip sabitliyorum. Şimdi burada birbirine de ekleyeceğim. Bu noktada iken üç zincirimi ortadaki aradan sabitledim. bir, iki, üç zincir çekip şuradan girip tutturacağız arkadaşlar. Bakın şuradan köşeden şu boncuğun. Yani şöyle tutalım. Bakın buradan girdim. Ortasından sabitledim üç zinciri. Tekrar üç zincir çekip dönüş yaptım. Şimdi buraya girip kapatıyorum. Bu şekilde birbirine eklemiş olduk. beş zincir aynı yuva içerisine girip kapattım. Bunu üçlü de yapabilirsiniz. Ben ikili yaptım. Yani bir tane daha ekleyebilirsiniz buraya. üç zincir, bir üst sıra yuvaya girdim. Kapattım.
beş zincir. Aynı yuva içerisine girip kapattım. Yine bu köşelere beş veya altı zincir arkadaşlar. altı zincir çekip bu ortaya girip kapattım. üç zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki aldım. iki trabzan, iki ilmek. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki aldım. üç trabzan, üç ilmek. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki aldım. dört trabzan, dört ilmek. Hepsini birden çektim. beş zincir. Buraya tepeye bakın şöyle batıyorum. Sabitledim. Tekrar üç zincir. Yuva içerisine girip kapattım. Şimdi altı zincir. Buraya araya giriyorum. Kapattım. Aynı noktaya beş zincir çekip kapatıyorum. beş zincir girdim, kapattım. üç adet zincir çekiyorum. Bakın bir alt sıra yuvaya girip kapatıyorum. Demiştim ya yakmamaya dikkat edin diye. İşte oralar arkadaşlar. Kenarlarını temizlemek isterseniz yakmayın o araları. Bu batmaları yapamayız. beş zincir girdim, kapattım aynı noktaya. altı zincir. Bakın. Şimdi bu ilk başladığımız, tutturduğumuz alttaki araya girip kapattım. Şimdi buradaki o üç zincirli alana birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem ve üçüncü sık iğnem. Şimdi buradaki yuvaya girip sabitledim. üç tane de sık iğnesi yapıyorum. iki, üç. Bakın dibindeki tığ battıya girip tutturdum. Şimdi vereceğim arayı veriyorum. dört zincir çekip yanda kapattım. dört zincir çekip yanda kapattım. dört zincir çekip diğer yanda kapattım. dört zincir çekip diğer yanda kapattım. Yani ben bu arayı on üç tane yapıp dönüp bu yuvamı oluşturdum. İlk aranız kaçsa o şekilde yapıp dönüp yuvanızı oluşturup yine bu boncukları yaparak o oluşturduğunuz yuvaya devam edeceksiniz arkadaşlar. Gerçekten çok da güzel oldu. Dediğim gibi abartısız söylüyorum. Bir günde yapabileceğiniz bir model oldu. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modelimizin yapım aşaması bu şekildeydi. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.